Kutsal Kitaba Göre Matta, Bölüm 2. Şimdi İsa, Kral Herodes'in günlerinde Yahudiye Beytlehem'inde doğduğu zaman, işte doğudan Yeruşalim'e gökbilimciler gelip, Yahudilerin kralı olarak doğan kişi nerededir dediler. Çünkü onun yıldızını doğuda gördük ve ona tapınmaya geldik. Kral Herodes bunları duyunca tedirgin oldu. Tüm Yeruşalim'de onunla birlikte. Ve tüm başkâhinleri ve halkın yazıcılarını toplayarak onlardan Mesih'in nerede doğacağını sordu. Onlar da kendisine Yahudiye Beytlehem'inde dediler. Çünkü peygamber aracılığıyla şöyle yazılmıştır. Ve sen Yahuda ülkesindeki Beytlehem, Yahuda reisleri arasında hiç de en küçüğü değilsin. Çünkü benim halkım İsrail'i güdecek olan önder senden çıkacak. O zaman Herodes gökbilimcileri gizlice çağırınca, yıldızın ne zaman göründüğünü onlara dikkatlice soruşturdu. Ve onları Beytlehem'e gönderip, gidin ve genç çocuğu iyice arayın dedi. Ve onu bulduğunuz zaman bana haber verin ki, ben de gelip ona tapınayım. Kralı dinledikten sonra gittiler. Ve işte doğuda gördükleri yıldız, gelip genç çocuğun bulunduğu yerin üzerinde duruncaya kadar önlerince gitti. Yıldızı gördüklerinde büyük bir sevinçle coştular ve eve girip genç çocuğu annesi Meryem'le gördüler ve yere kapanıp ona tapındılar ve hazinelerini açıp ona armağanlar sundular. Altın ve günlük ve mür ve Herodes'e dönmemeleri için Allah tarafından rüyada uyarılıp kendi ülkelerine başka yoldan döndüler. Ve onlar gittikten sonra işte Rabbin meleği Yusuf'a rüyada görünüp, kalk dedi ve genç çocukla annesini al ve Mısır'a kaç ve ben sana söyleyinceye dek orada kal. Çünkü Herodes onu helak etmek için genç çocuğu arayacak. O da kalkıp geceleyin genç çocuğu ve annesini aldı ve Mısır'a gitti. Ve Herodes'in ölümüne dek orada kaldı. Bu, Rabbin peygamber aracılığıyla söylediği şu söz yerine gelsin diye oldu. Oğlumu Mısır'dan çağırdım. O zaman Herodes, gökbilimciler tarafından aldatıldığını görünce çok öfkelendi ve gökbilimcilere dikkatlice soruşturduğu zamana göre gönderip Beytlehem ve tüm sınırlardaki 2 yaşında ve daha aşağı olan tüm çocukları öldürttü. O zaman Yeremya peygamber aracılığıyla söylenen şu söz yerine gelmiş oldu. Rama'da bir ses duyuldu. İnleme, ağlayış ve yoğun dövünme.
Rahel çocukları için ağlıyor ve teselli edilmek istemiyor. Çünkü onlar yok. Ama Herodes ölünce, işte Rabbin bir meleği Mısır'da Yusuf'a rüyada görünüp kalk dedi. Genç çocukla annesini al ve İsrail ülkesine git. Çünkü genç çocuğun canına kıymak isteyenler öldü. O da kalktı ve genç çocukla annesini alıp İsrail ülkesine geldi. Ama Yahudiye'de Arhelaos'un babası Herodes'in yerine krallık ettiğini duyunca oraya gitmekten korktu. Ancak Allah tarafından rüyada uyarılıp Celile bölgesine çekildi ve gelip Nasıra denen kente yerleşti. Bu, peygamberler aracılığıyla söylenen şu söz yerine gelsin diye oldu. Ona Nasıralı denecektir.